Devam.
Evet. Ve kâle fî rivayeti Ebi Yusuf rahimehullah. İmam Ebu Yusuf'un İmam Ebu Hanife'den rivayeti var bu konuda şöyle. Ve la yenbagî li ahadin en yentika fillahi bi şey'in min zâtihi. Hiç kimsenin Cenab-ı Hak hakkında onun zatına ilişkin bir fikir beyan etmek suretiyle konuşması doğru değil.
Evet.
Cenab-ı Hakk'ın zatını biz bilmiyoruz. O zatını ancak kendisi bilir.
Evet hocam.
Biz onu sıfatlarıyla, esmasıyla, efaliyle tanıyoruz. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın zatı hakkında konuşmak kesinlikle doğru değil. Bakın şimdi, Cenab-ı Hakk'ın zatını biz tanımayız, bilmeyiz diyoruz ama müşebbihe dediğimiz bugünkü selefi grup içerisinde bir kesim var ki bunlar Cenab-ı Hakk'ın zatıyla mesela arşın üzerinde olduğunu söylüyorlar.
Diyenler.
Zatıyla dünya semasına indiğini söylüyorlar. Oysa bu onun zatı hakkında bir tasavvurdur bakın.
Evet.
Cenab-ı Hakk'ın zatı aynen haşa bir mahlukat gibi bir yerden bir yere iniyor, intikal ediyor, tekrar yukarı çıkıyor. Hatta daha evvel söylemiştim zannediyorum. Bu selefi kesimin çok itibar ettiği hadis ulemasından Osman bin Said Ed-Darimi diye bir zat var. Bu zat diyor ki Cenab-ı Hakk'ın kudretini vurgulayacak güya. Diyor ki Cenab-ı Hak isterse bir sivrisineğin sırtına oturur ve o sivrisinek onu kudretiyle alır uçurur.
Allah.
Şimdi güler misiniz, ağlar mısınız?
Yani tasavvurlarını bir şekilde, evet.
Ya bu Cenab-ı Hakk'ın kudretinden bahsederken, kudretini vurgulamak isterken böyle bir şey söylenir mi? Bu doğrudan doğruya Cenab-ı Hakk'ın zatı hakkında bir tasavvurdur.
Evet. Bu caiz değildir yani.
Kesinlikle caiz değildir. Yani Cenab-ı Hakk'ın mahlukatla münasebeti böyle bir mahlukun başka bir mahlukla münasebeti gibi olmaz. Dolayısıyla onun zatına ilişkin herhangi bir tavsifte, tarifte, tahminde bulunmak doğru değil. Bize o kapalı. İmam Ebu Hanife Hazretleri El-Akidetü Tahaviyye metninde diyor ki ilim iki türlüdür. Birisi bize intikal etmiş olan ilimdir. Birisi de bize kapalı tutulmuş olan ilimdir.
Evet.
Her kim bize kapalı olmuş olan, kapatılmış olan, kapalı tutulmuş olan o ilmin peşine düşerse kafir olur.
Kapalı zaten yani.
Kapalı çünkü o bize bu herhangi bir şekilde bizim ona ulaşmamız, onu idrak etmemiz mümkün değil. O ilim bize gizlenmiş. Hatta metnini de aynen size okuyayım buradan, çabucak hemen açayım. Tabi El-Akidetü Tahaviyye metni bu üç büyük imamdan naklediliyor.
لِأَنَّ الْعِلْمَ عِلْمَانِ. İlim iki türlüdür. İki ilim vardır. İlmun fil halqi mevcudun. Bir ilim var ki mahlukatta mevcut. Cenab-ı Hak onu mahlukata açmış. Ve ilmun fil halqi mefkudun. Bir ilim de var ki mahlukata kapalı.
Evet.
Fe inkârul ilmil mevcudi kufrun. Cenab-ı Hak bize hiçbir ilim vermedi, biz bilmiyoruz demek küfürdür. Allah Teala'nın bir fiilini, zarurat-ı diniye dediğimiz çerçeveye giren hususlardan birisini inkar olduğu için küfürdür.
Küfürdür. Evet.
Ve di'aul ilmil mefkudi küfrün. Bir kimse derse ki ben bu Cenab-ı Hakk'ın bize kapalı tuttuğu bu ilmi biliyorum, ben bununla ilgili bir şeyler söyleyebilecek durumdayım derse bu da kafir olur.
O da küfürdür.
Ve la yethbutul imanu illa bi kabulil ilmil mevcud. Cenab-ı Hakk'ın kullarına açtığı ilmi kabul etmek ve terki talebil ilmil mefkud, kapattığı ilmin peşine düşmeyi de terk etmek suretiyle ancak iman sabit olur.
Evet.
Evet, dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın zatına ilişkin konuşmayacağız.
Evet hocam.
Çünkü o zatının ilmini, bilgisini bize kapattı, kendine mahsus olarak tuttu. وَلَا يَقُولُ ف۪يهِ بِرَأْيِهِ شَيْئًا. Cenab-ı Hakk'ın zatıyla ilgili herhangi bir şey kendi reyinden, görüşünden kaynaklanmak suretiyle söylemeyecek. Bu konuda ağzını tutacak. Tebârekallahu Rabbul Alemin. Alemlerin Rabbi olan Allah Teala yücedir, münezzehtir. Bizim tasavvur dünyamızın sınırlarına sığmayacak kadar büyüktür.